Merhaba arkadaşlar, bir son dakika bilgisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu bilgiye baktığımız zaman biliyorsunuz ki vaka ve vefat sayılarımız artmaktadır. En son vaka sayımız günlük olarak 30.000 bandına dayanmıştı. Vefat sayımız ise 146 olarak açıklanmıştı. Günlük olarak vaka sayılarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve yapılan son dakika açıklamasına göre bu artıştan kaynaklı olarak bugün bilim kurulu online bir şekilde toplanacak arkadaşlar. Video konferans yöntemiyle bir toplantı gerçekleştirilecek. Bu toplantı saat 4 itibariyle başlayacak. Daha sonra yazılı bir açıklama gerçekleştirilecek. Bu açıklamayı da sizlerle paylaşacağım. Eğer önemli bir açıklama olursa videomuzu çekerek de kanalımıza yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Sesimize kulak veriyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz mutlaka kanalımıza abone olmayı, bizleri Facebook, Instagram, Telegram ve web sayfalarımızdan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü gündem olarak alınan son dakika açıklamalarını anında sizlerle paylaşıyoruz. Kanalımızı arkadaşlarınıza önerin arkadaşlar. Sesimiz ne kadar çok kişiye ulaşırsa bizler için o kadar faydalı olacaktır. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.